Yeni tip koronavirüs farklı belirtilerle de kendisini göstermeye başladı. Bunlardan biri de gözde kızarıklık. Bugünlerde vücut sağlığı kadar göz sağlığına da dikkat edilmesi gerekiyor.
Yüksek ateş, nefes darlığı ve öksürük. Bu belirtilerle her gün binlerce kişi hastaneye başvuruyor. Ancak koronavirüs farklı semptomlarla da kendisini gösterebiliyor.
Covid-19 yüksek ateş, nefes darlığı ve öksürükle kendisini gösterdi. Tüm dünyanın yeni tanımaya başladığı bu virüsün yeni belirtileri de ortaya çıktı. Onlardan biri de gözde kızarıklık.
Koronavirüs her 100 hastanın birinde veya üçünde gözde kızarıklık yapmakta. Kırmızı göz gördüğümüz zaman hastalara muhakkak öksürük, ateş var mıdır sorgulamamız lazım. Bir ateşini ölçmemiz lazım. Hani uyanık olmamız gerekiyor ki hastayı ayırt edebilelim. Her kızarıklık koronavirüs diyemeyiz ama koronavirüste kızarık göz olur, dikkat edelim.
Gözde kızarıklık her zaman koronavirüsün belirtisi değil. Bilgisayar, tablet ve telefon ekranlarına saatlerce bakmak göz kuruluğuna neden olabiliyor. Bu da kızarıklığı beraberinde getiriyor.
Sürekli olarak elimizde cep telefonu, karşımızda televizyon, bilgisayar, gözümüzde sürekli bir batma yanma hissi var, kaşıntı hissi var. Herkes tedirgin. Aslında bunlar çoğunlukla göz kuruluğundan oluyor. Biz çünkü bu dijital aletlerin karşısında göz kırpmayı unutuyoruz. Göz enfeksiyonlara da açık hale geliyor.
Her gün ellerimiz gözümüze veya çevresine temas ediyor. Bu da riski arttırıyor. Peki vücut sağlığımız kadar göz sağlığımızı da korumak için neler yapmalıyız? İşte uzmanından cevabı.
Göz kırpmayı unutmayacağız. Yani göz kırpmayı akıl edeceğiz. Özellikle gözümüzü kırpacağız ki göz yıkansın. Sürekli evi havalandıracağız. Bol su içeceğiz. Omega 3 destekleri, balık, ceviz gibi bunları yiyebiliriz. En azından kızarıklık, batma, yanma hissi ortadan kalkacak.
Lens kullananların da bu süreçte dikkatli olması şart. Uzmanlar bir süre lensten uzak durulmasını tavsiye ediyor.
Biz bu dönemde lens kullanılmasını istemiyoruz. Kontak lens lütfen kullanmayın. Kalabalık ortamlarda gözümüzü korumak için koruyucu gözlükler de öneriyoruz. Güneş gözlüğünüzü bile takmak koruyucu bir bariyer oluşturabilir.